Öyle patlarsın işte. Ha. Beni kızdırırsan öyle patlarsın işte. Öyle tribi koyarım giderim. Buldun mu bandı? Asiye Mateo.
Kapalı mı kapı? Ha? Şeyin kapısı kapalı mı?
Orada ne getiriyorlar ki?
Pilimi alacaktım.
Niye kapalı?
Bilmiyorum, pil alacaktım.
Başta o kadar çok fazla hani kendini göstermemişti de daha sonralar böyle şey e, güzel yorumlar yapıyordu. Yani tak diye oturtuyordu.
O zaman.
Ben gidiyorum yani, üzülme, tamam mı?
Nereye?
Evime.
Hadi be yalancı. Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum işte. Böyle yapacağım sana kapı.
Hadi.
Böyle yapacağım, al sana diyeceğim sana.
Hadi be.
Al sana yapacağım.
Ya hey.
Değiştirdim şimdi.
Açmamışsın.
Tamam tamam değiştirdim şimdi. Buradayım, ne bağırıyorsun? Ben gidiyorum, üzülecek misin? Üzülmeyecek misin?
Nereye gidiyorum ben?
Eve.
Nereye gidiyorum?
Eve. Değiştirdim.
Değiştir. Bak.
Gerçekten korkuyorum başına geleceklerden hayat.
Gel. <laughs> Kafaya bak.
Kuma. Kuma.
Ne yapıyorsun tatlım?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Bugün çok şekersin.
Gidiyor yarın akşam.
<laughs>
<laughs>
Biz bize kalacağız.
Iiii.
Ne olacak kanki bu?
Abi zaten yani bir o bir sen.
Gidiyorum kanka işte.
İki, iki kadın bir adam oldu. Ne alaka ya vallahi.
İki kadın bir adam.
Sen bıyık çıkmış abi.
Ne çıkmış?
Yarın geceyi bekleyemem. Abi kafayı yiyeceğim ya, ne yapalım? Çok sıkıldım.
Kanki şimdi yine ne yapalım değil. Yarın biz ne yapacağız?
Hakikaten değil mi? Yap. Sıkı canı iyidir, kolay çıkmaz.
Hmm. Düşün sen, ben Sinan.
Neyse yarın gidiyor.
Bir de bir sürpriz Kinder.
Ne?
Dördüncü Kinder.
Tamamdır. Bir üstümdekiler makyaj malzemesi.
Artık alışmalısınız buna.
Ne? Hı.
Ben kararımı verdim.
Ben o kızla aynı ortamda bulunmam.
O da senden şey yapmıyor ki ama. O da seviyor seni.
Bak ben Hüseyin'e... Abi üç tane kız gidecek yarın, dört tane erkek kalacak.
Harbiden ya.
Oğlum bari sonuncu olmayayım da rezil olmayayım.
Şey dört...
<laughs>
Aynen aynen. Bari gideceksen de yani ucundan falan.
O da kötü ya.
Ne?
O da kötü abi.
En kötüsü o bence ha.
İlk giden kötü.
Tabii. En az o al.
Saçmalama be.
Sen en kötü sondan birincisin. Sen, e, ilkten birincisin. Ya ikincisin. Hayır hayır. Yani eğer gidersen bile e, bence şey gidersin.
Allah söyle.
En yüksekten.
En yüksekten gidersin.
Gururunla giderse.
Yani ya o da bence güzel bir şey.
Kanka yapacak bir şey yok yani. Bana şey olacağına bak.
Bir de hani şimdi S M S'te birinci ile ikinci arasında kaç fark var bence? Uçurum yoktur yani.
Aslında onları açıklasalar var ya ne güzel olur.
Bence onları final günü açıklayacaklar. İşte Türkiye'nin yüzde yirmi iki oyunu atıyorum Onur aldı.
Finalde açıklarlar.
Yüzde otuz yedi oyunu Arsel aldı. Yüzde elli dört oyunu işte Sinan aldı falan filan. Örnek yani.
Tamam. Tam olmadı ama.
Örnek değil, saçma bir örnek oldu. Benim en sonuncu oldum evet.
Dördüncüyü katmıyorum bile düşün.
Kız acaba kaçıncı olacak? Giren kız.
Dördüncü bence. <laughs>
Hakikaten dediği gibi ben hiç kız lider şampiyon hiç Türkiye'de. Ama abi öyle gidecek diye bir şey yok.
Belki de subliminal mesaj verdim.
Ne bileyim.
Anladın? Hani bu program ilk olacak hesabı.
İstisnai bir durum olabilir ya. Hı?
İlk defa bir programda olacak falan.
Hmm. Yok, nereden bilsin o?
He?
Ama şey ya çok sakin böyle. Hani çok böyle hani nasıl diyeyim? Benden geçti artık o işler.
E kanki adam kimlerle röportaj yapmıştır, kimlerle ne ol yapmıştır.
Ben çekildim kabuğuma falan. Değil mi? Hani hiç öyle
elli beş var değil mi? elli var mı?
Vardır.
vardır.
elli elli beş.
Belli. Çok kilo almış ya.
Oha oha.
Sinan bana sabahtan kurdu. Dedi seni de rezil edecek benden söylemesi dedi. Seni dedi yerin dibine sokacak.
Kanki işte kurmayacaksın abi hiçbir şey.
Ben abi kur, kur. O yüzden kasıldım ben burada.
Yo bir şey söyleyeyim mi? Ben dışarıda öyle bir muhabbet ettim ki sanki kankamla muhabbet ediyorum.
Hiç öyle çok tatlı girdi ya. Hani ben bekliyordum hani diyordum hani kıl sorular soracak.
Aynen.
Beni burada gerecek.
Aynen.
Öyle bekliyordum ama hiçbir gram olmadı.
Tırsağını.
Mesela benim de cevap veremediğim yerlerde hemen yardım etti yani.
Bizim
Şunu mu demek istiyorsun falan.
bizim birlik olduğumuzu biliyor.
Ne?
Birlik olduğumuzu biliyor.
Ya bir de şey yani.
Hani Idil kaç yaşında kız? Ben kaç yaşındayım abi? yirmi yaşındayız biz yani.
Aynen.
Hani bize o şekilde hani davransa insanlar demez ki yani helal olsun bak ne güzel söyledi falan. yirmi yaşındaki çocuğa hani diyor derler falan.
Yani.
Onun için de kötü olabilirdi. İyi oldu. En güzel şekilde girdi çıktı. He, lafı söylese cevabını veririz yani, şey değil.
O da mı heyecanlandı? O da heyecanlandı.
Heyecanlı değildi bence.
Hadi hadi eve girin de belli etmeye çalışıyor.
Bakmadı bile suratımıza mı? Bizle ilgili mi acaba?
Heyecanlandı. Belli etmiyor. Bizi görmüş. Nasıl heyecan?
Tabii. Fotoğraf falan çekinelim hemen şey yap.
He, hemen çekilebilir miyiz falan.
Ercan Saatçi.
Bence bizi var ya yedi gün tutmazlar burada.
Justin Bieber gibi.
Sen kimsin ya? Ha, Charleston Bieber. <laughs>
Spor salonu kilitlendi.
Biz yarın gidiyoruz ha.
Dur bakalım hayırlısı. Yarın elim yokmuş. Yaptılar ya bir gece. Hüseyin abi kaldı falan.
Ama canım eşyalarınızı toplayın dedi.
Bavul, bavul geldi çüş.
Bavul toplan dedi şimdi.
Yok yok onu yapmazlar. Şaka diyorum. Bitti artık her şey.
Niye iki gün öncesinde?
Çok az kaldı. sekiz gün kaldı.
Hı?
Niye iki gün önce?
İki gün değil yarın kala bence.
Büyük sona sekiz gün.
Ay işte normalde iki gün kala olması gerekmiyor mu?
Vay be.
Çok erken almışım.
Bilmiyorum belki.
Sen umuyor muydun bu kadar kalacağını?
Bence yarın çünkü şey dediler hani yani.
Hiç beklemiyordum biliyor musun? Sıfır.
Bavul toplayın.
Tuana.
Dedim ki yani üç beş hafta kalayım.
Yarın tamam da.
Aynen.
Çünkü yarın olmasa derler ki hani yarın hazırlarlar yani.
Hani bir de ben abi şey yaptım. Daha ilk mülakattan sağa sola anlatıyorum. Alacaklar beni işte bu yarışmadayım ben.
Onu merak ettim.
Bensiz olmaz zaten.
Bir de almasalardı.
Arkadaşlar hani her gün arıyorlar beni. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bu taraf aramıyor. Hiç ben arıyorum. Arayacağız biz seni. Telefon açık olsun arayacağız.
Sen mi arıyorsun?
Ha ben arıyorum. Gecenin ikisinde bir gece aradım. Abi dedim Allah aşkına söyleyeyim. Çok merak ediyorum falan filan. Uyuyamıyorum dedim. Onu rica ediyorum. Bak yapma böyle dedi. Arayacağız biz seni dedi. Şak dedi telefonu kapattı suratıma falan. Dedim aramayacaklar. Bir de var ya. Şimdi ben bir arkadaş söylüyorum. Arkadaş gidiyor başka bir arkadaşına söylüyor. O, o falan filan. Herkes abi öğrendi benim. Yani yarışmaya başvuru yaptığımı.
Niye söylüyorsun? Ben hiç söylemedim.
Bir de ben şey dedim. Kesin dedim. Yüzde yüz dedim. Öyle bir
Aa.
Salak bu ya.
şey yok abi. Hani yüzde yüz yarışmadayım dedim hani.
Yani. Kanki ben ilk...
Emrah kamptan dönmüş. Nasıl yüzde yüz yani?
Aynen. Ben ilk iki tanesine gittim ya.
Hı.
Sonra bir ara aramadılar hani. Ben de İzmir'e falan bilet aldım uçak. İşte gideceğiz, tatil yapacağız falan filan. Her şeyi ayarladım, bavulu yaptım bilmem ne. Evden çıkacağım iki saat sonra.
Hı.
Bir aradılar.
Vallahi.
İşte dediler böyle böyle yarın sabah buluşmamız lazım.
Görüşmemiz var.
Dedim ki imkansız dedim. Ne oldu dedi. Dedim dayımın oğlu evleniyor.